Merhaba dostlar. Elimizde şöyle bir jade parçamız var. Bundan kaboşon yapacağız. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bu şekilde dut ağacından yıllanmış toplarım var. Onu kullanıyorum. Buna yapıştırıyorum. Hızlı yapıştırıcı kullanıyorum. Çift komponent ama dört yüz dört kullanabilirsiniz. dört yüz dört kullanılabilir. Buna dopa yapıştırıyoruz önce. Taşa bir damla bundan koyuyoruz. Bir damla yeterli. Bu hızlandırıyor kür, kürlenmeyi. Evet. Birkaç dakikada hazır oluyor. Bu şekilde çalışmamızı kolaylaştırıyor. Evet, şu şekilde beş dakika içinde hazır hale geliyor. Bunu daha sonra ne yapıyoruz? Çıkarırken ahşapta olduğu için ısıtmayla çıkaramıyoruz. Bunu buzdolabının buzluğuna koyduğumuzda, biraz beklettiğimizde anında çıkarabiliyor. Çok rahat çıkıyor. Ee, bu tür Türk taşlarıyla, Türkiye'den taşlarla çalışan Haşni Stones var, dünyaca ünlü lapidaristlerin olduğu. Ben onlara sorduğumda onlar mesela Loctite dört yüz dört kullandıklarını söylediler. Epoksi kullanabilirsiniz, başka şeyler de kullanabilirsiniz. Kendinize uygun bir yapıştırıcı olabilir. Ama püf nokta nedir? Ahşap kullanıyorsanız buzdolabında anında çıkarabilirsiniz, e, buzluğa attıktan bir süre sonra. Yani on beş yirmi dakika bekletip e, baskı uyguladığınızda e, çıkıyor bu şekilde. Fasette ahşap kullanmıyoruz. E, metal kullanıyoruz. Ben e, ahşabı bu şekilde şeyde tercih ediyorum. E, kaboşonlarda tercih ediyorum. Bunu nasıl yapalım? Bunu hafiften şu köşelere ovallik vereceğim. O şekilde yapacağım. Aslında şuradan şu şekilde kesip üçgen bir şekilde verebilirdik. Buralara sert e, fasetler atıp köşelere falan. Ama ben çok da kayıp vermemeyi düşünüyorum. Hafiften buraları Yuvarlatacağım. E, o şekilde bir e, şöyle duracak bir hani kolye şeklinde kaboşon yapacağım. Ahşabı kullanmamın sebebi benim buradaki sistemim şuraya elim girmiyor. Yani el tehlikeli olduğu için bununla çok rahat, tehlikesiz bir şekilde seksen kumla e, ön aşındırmayı yapabilirim. O şekilde. Evet dostlar, şöyle ne yaptım? seksen kumla yuvarladım. Sonra iki yüz yirmi kumla üzerinden geçeceğim. O şekilde aşama aşama sonra üç yüz yirmi kum elmas zımparamız. Şurada bir altı yüz kum, yok altı yüz kum değil, yüz seksen kumdu. Silisyum karbür var, yumuşak. Ee, iki yüz kırk kum elmas sert çizik atıyor. Onu yumuşatmak için buraya vurabilirim. bin iki yüz kum silisyum karbür. Şu ikisini kendim ürettim sıfırdan bez üzerine epoksiyle uygulayarak ürettim. Gayet performansı yüksek şu iki diskin. Şimdi üste doğru ne yapacağım? Buradan açı vereceğim. Şuradan alacağım. Yani yuvarlamaya başlayacağım. Taban sabit. Ee, parlaklığı daha iyi vermesi için bu şekilde bırakmıyorum. Bunu ben böyle cilalarsam e, düz görünür. Ama bunu ovalleştirirsem kubbeye doğru asıl taşın parlaklığı o zaman çıkıyor. Özellikle opak taşlarda. Daha kubbemsi yapı vermeliyiz. Onun için şuradan itibaren ben ne yapacağım? İçe doğru açı verip burayı kubbeleştireceğim. Ee, o şekilde ki e, ışıkta parlaklığını polisajda göstersin diye. Bakın dostlar. Burada ne oldu? Ee, burada açı oluştu. Bakın içe doğru açıyı veriyorum. Bakın ortaya geldi. Bunu daha da aşağı doğru ineceğiz. Yaklaşık altmış derecelik bir açı vereceğiz. Daha sonra tekrardan buradan üste doğru açıyla alıp yuvarlayacağız. Ama önce bu kademe bakın şuraya kadar inecek. Yani şu boylara kadar biraz daha açıyı içeri doğru vereceğim. Şuralara gelecek. O şekilde daha sonra da üstten yuvarlayacağım.
Evet, kabasını şu şekilde yaptık. Bakın. Demek ki kastettiğim kubbemsi yuvarlamayı. Artık iki yüz kırk kumda daha detaylı gireceğiz. Bakın yapıştırdığımız yer buraydı. Bunu elde devam edeceğim. E, dopla değil. E, çünkü şurada yapmam gereken işlem vardı. E, ondan dolayı yanlış kullanımdan dolayı dop çıktı. Polisajda tekrar yapıştıracağım. Evet dostlar, bakın ne yaptık? iki yüz yirmi kumda, bu yüz seksen de olabilir. Bu şekilde iyice yuvarlamalarını yapıyoruz. Bu adımlar çok önemli. Özellikle bu adım. Çizik hiç bırakmamamız gerekiyor sağda solda. Yoksa polisaj kötü oluyor. Bu ve bundan sonraki yumuşak disk çok önemli. Evet, yüz seksen kum silisyum karbürle yumuşattık. O elmasın fasetlerini mümkün olduğunca almaya çalıştık. İnceliyoruz, bakıyoruz hatalı olan yerlere. Çünkü buradan sonrası tüm polisajı etkiliyor. Buraya kadar e, çiziksiz gelmemiz gerekiyor. Bakın, kendi el yapımımız elmas disk. Ön polisaja hazırlıyoruz onunla üç yüz yirmi kum. Bakıyoruz şöyle hatalar var mı, ona göre polisaja doğru geçeceğiz. Sonra bin iki yüz kum ve en sonda cilaya geçeceğiz. Evet, bin iki yüz kum silisyum karbürden kendi yaptığımız zımpara. Ee, ön polisajını yaptık. Biraz daha uğraşabilirim ama keşke dopa taksaydım. Elde her bölgeye ulaşamadım. Ama bakın ön polisajı görüyorsunuz. Şimdi hataları gözle inceleyip çekimi bırakıp ona göre son polisaja geçeceğim. Evet dostlar, polisajımızı da yaptık taşımıza. Ülkemizin bu güzel taşını baştan sona aşama aşama kaboşon yapımını gösterdim ve polisajını, hangi aşamalardan geçtiğini. Evet dostlar, bu da yaklaşık olarak gerçek rengi. Güzel bir rengi var.
Bir süredir fazla video yapamıyorum. İşte Covid atlattık, ailemizde hastalar vardı. Ee, gerçekten zor bir süreçten geçiyoruz. Ee, çok ağır hastalarımız var. Onlar için de sizlerden dua ediyoruz. Biraz aslında kafamı dağıtmak için yaptım bunu. Hepinizin dualarını bekliyoruz. Allah'a emanet olun.